Evet sayın seyirciler, e, size şimdi bazı türde komiklikler yapacağız. Evet, e, şimdi size gülüş yapacağım. Gülüşümü. <laughs> Öyle bak buraya çabuk. <laughs> Evet, şimdi size Emre bir sihirbazlık yapacak. Lütfen komiklik daha doğrusu. Al Emre. Emre terzi al.
Lan mal gol yiyeceğim. Oğlum.
Çabuk Emre. Emre hadi çabuk ama çabuk. Yani değil mi? Seni kaç kişi alkışlıyor buradan?
Evet. Evet.
Ses ses ses.
Görüyorsunuz. Teşekküre gerek yok. Evet. Teşekküre gerek yok. Görüyorsunuz. Geçiyor.
Öbür türlü.
Çok iyi. Evet. Alıyoruz. Parmak var. Evet. Bunu böyle koyuyoruz. Çok zor bir şeydir.
İnanılmaz. Evet.
Dünyada çok az kişi biliyor bu numarayı.
Evet.
Bunun için teşekkürler. Bu kadar.
Ve yayınımızın sonuna geliyoruz. Bir dahaki videomuzda izleyin lütfen. İyi günler.